Ege, görüyor musun? Kaya böcekler sarmış. Eyvah, parkımızı böcekler istila etmiş. Ne yapacağız? Kocaman bir sinek var yanında, dikkat et.
Kayacağım.
Dikkatli kay. Eyvah. Ay kaç kaç kaç, seni yiyecekler. Gel en iyisi biz diğer kayaktan kayalım. Ege böcekleri öldürüyor. Ege sineği yakala, hemen at. Öldür at. Evet. Kırk ayak var anneciğim. Hadi onları da at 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 anneciğim. Kayakları temizleyelim. Gel diğer kayağa. Hadi koş koş.
Aa, bu ne ya?
Ne var bakalım? Yılanlar sarmış, örümcekler. Eyvah. Ege.
Ne?
Parkı yılanlar sarmış. Üzerine basıp mı öldürüyorsun?
Kayacağım.
Kay.
Ama ama elimi
Bir şey yok, kay hadi.
elimi
Koy ayağınla yavaşlat. Hadi.
elimi masasına.
Hadi anneciğim. Ah! Ege gel azıcık oturakta dinlen.
Tamam. Aa!
Ah!
Bu ne ya? Bu ne ya?
Nasıl temizleyeceğiz şimdi oturağı? Kork bakayım. Ay yılanlar sarmış. Elleme elleme. Sokar seni. Ne yapıyorsun? Yılanları mı öldürüyorsun? Cesur ya. Kaç kaç, bunlar çok senden, kaç kaç çabuk. Kaç çabuk, başka kaydıra kaç.
Yok yok. Olamaz. Olamaz. Durdurüyorum.
Hadi kaç kaç kaç. Üzerine gelecekler. Çabuk kaç kaç. Ege gördün mü yerde kocaman timsah var. Gel bak. Gel gel gel. Evet, burası temizlendi. Şimdi yerde kocaman bir timsah var.
Ege.
Ne?
Öldür çabuk onu.
Oturacağım üstüne.
Otur. Tamam mı? Hepsi öldü mü?
Aa! Anne, anne, anne.
Evet, parkı temizliyoruz.
Aa, bir şey görüyorum burada da. Aa,
Böcekler. Sen böceklerden korkmuyor musun?
yine çekelim mi anne?